Türkiye'nin savunma sanayinde taşıyıcı kolonlarından biri olan yerli ve milli SİHA'lar çok önemli bir kabiliyet daha kazanıyor. Yakın gelecekte Sungur hava savunma füzesini kullanabilecek olan Türk SİHA'ları hem dünyada çok ender görülen bir yeteneğe ulaşmış olacak hem de harp sahasındaki gücünü daha da pekiştirecek. Dünyada en çok ses getiren Türk savunma sanayi ürünü hiç şüphesiz yerli ve milli imkanlarla geliştirilen silahlı insansız hava araçları. SİHA'ların mevcut durumu hali hazırda oyun değiştirici olarak kabul edilse de söz konusu platformların geliştirilmesi çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda geçtiğimiz günlerde BAYKAR ve ROKETSAN arasında Sungur hava savunma füzesi için imzalanan işbirliği anlaşması oldukça değerli. Sungur'un Türk SİHA'larında kullanılabilmesinin önünü açan bu adımın neden önemli olduğunu ve sahaya muhtemel yansımalarını savunma sanayi araştırmacısı Kadir Doğan ile konuştuk. Sungur füzesi Roketsan tarafından geliştirildi ve hem araca monteri hem de tek erin kullanabileceği bir yapıda tasarlandı. Türkiye bu alandaki ihtiyacını uzun yıllar boyunca ABD yapımı Stinger füzelerini kullanarak gideriyordu. Kadir Doğan, Sungur'un SİHA'lardaki kullanımına değinmeden önce füzeyle ilgili önemli bir detay vererek anlatmaya başlıyor. Stinger'ın muadili olan, hatta birçok açıdan daha iyi performansa sahip Sungur füzesini geliştiren Roketsan'ın kuruluşu da 1988 yılında ABD'li Raytheon'un geliştirdiği Stinger füzesinin ortak üretimine dayandığından bahsediyor. Stinger'ın üretimini yapmak için kurulan Roketsan'ın bugün Stinger'dan daha başarılı ürünler ortaya koyabilecek bir noktaya gelmesi de tarihi bir başarı diyor Doğan. Peki Sungur'un SİHA'lara entegrasyonu neden önemli? Sungur füzesinin SİHA'lara entegrasyonunu da oldukça önemli buluyor Doğan. Bu entegrasyonla Türk SİHA'larının kısmen de olsa hava hava görevi icra edebilme kabiliyeti kazanacağının üzerine duruyor. Kadir Doğan SİHA'ların yapıları ve görev tanımları sebebiyle en azından şimdilik düşman hava araçları ile it dalaşına girmek gibi görevler icra etmesinin pek mümkün olamayabileceğine işaret ediyor. Bunun yerine özellikle keşif gözlem yapan diğer insanlı insansız sistemlerin imhası amaçlanıyor olabilir. Keza geçmişte birçok gözlem amaçlı insansız hava aracının özellikle güney sınırlarımızda hava sahamızı ihlal ettiği ve savaş uçaklarımız tarafından düşürüldüğünü de biliyoruz. Kaldı ki mevcut durumda nispeten ucuz sayılabilecek kimi insansız hava araçlarını vurmak için onlardan kat be kat daha pahalı hava savunma füzelerini kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Sungur'un entegrasyonu bu açıdan da oldukça değerli. Bir diğer açıdan bakarsak bir füzenin hem hava hem de kara konuşlu kullanılabiliyor olması da kabiliyet kazanımı açısından oldukça önemli. Bu gibi ürünlerin farklı noktalarda kullanımı esneklik demek ve bu esnekliği elde ederken ortaya koyduğunuz kabiliyetler farklı ürünlerin bu şekilde evrilmesine de ön ayak oluyor diyebiliriz. Daha net bir ifadeyle Türkiye bu tür yeniliklere gelecek dönemde ortaya çıkacak farklı yeniliklerin de tohumunu ekmiş oluyor.
Dünya üzerinde çok sayıda ülkenin silahlı ya da silahsız insansız hava aracı kullandığını biliyoruz. Ancak çok az sayıda ülke bu platformları harp sahasında oldukça etkin ve esnek kullanabiliyor. Türkiye bu ülkelerin belki de başında geliyor. Hava hava füzesi kabiliyeti olan SİHA'ların dünya genelindeki durumunu da soruyoruz Kadir Doğan'a. Dünyada aslında hava hava angajmanı yapabilen, en azından bunu olgun bir şekilde yapabilen insansız hava araçları pek bulunmuyor. Bunun temel sebebi ise bu alanda hem operasyonel konseptlerin hem de teknik altyapının yeni yeni gelişiyor olması. Aslında SİHA'ların hava angajmanı biraz da bu teknolojinin son noktası diyebiliriz. Bu açıdan bakarsak dünyada insansız hava araçları konusunda en ileri seviyede bulunan 3-4 ülkeden biri Türkiye. Türkiye dışında ABD, İsrail ve Çin gibi ülkelerin de bu alanda olgunlaşma evresinde olan veya kısmen olgunlaşan çalışmaları bulunuyor. Türkiye bu alanda da öncülük eden ülkelerden biri. Bu da aslında ikinci dikkat çekici nokta. Türkiye'nin bu alanda yaptığı yatırımlar ve çalışmalar zamanla sahada da başarılı bir noktaya evrilirse sahadaki durumu daha da farklılaştırır. Ankara'nın bu alandaki adımları harp alanında köklü değişiklikler yapabilecek bir noktaya evrilebilir ve Türkiye öncü pozisyonunu daha da pekiştirebilir. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve uzman isimlerden değerlendirmeler geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.